Manzara gözükmüyor.
Nasıl gözüküyor? Neyse, kurbağa seslerinde uyuruz artık. Birisi oraya çadır kurmuş. Biz de buraya kurabiliriz belki. Masamız da var burada. Yo başkan. Masamız orada. Yo, gidelim şu adamlarla bir konuşalım bakalım.
Ha, şimdi nasıl?
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Düzce'de bir tane gölün kenarına kamp kuracağız. Bu akşam buradayız. Ekip burada. Kamp kurduktan sonra ateş falan yakacağız. Çok kurbağa sesleri var burada. İzlemekte kalın. Evet, böyle sandalye. Aa, odun da var. Ne o? Ha, bu odunlar da var. Sandalyeyi de var. Adamlar unutmuş sandalyeyi. Bak. Niye almayayım? Onu...
Şimdi çadır kuruyoruz. Bugün çadırları ben kuracağım. Engin'i kurarken benim adı yapmamıştı.
Şimdi buraya çadırı kuracağız bunun üstüne. Ondan sonra şurada masamız. Şuraya ateş. Arabayı yanına çektik. Yanımızda da göl var.
Yavaş çek de. Yapacağım işin ya. Çabuk önde mi?
Gel götüme sok, gel gel gel.
Öne soktum.
Nereye koydun?
Öne.
Şurada dur, hiçbir işimiz rast gitmiyor şu anda, bize bulaşma. Bir saattir çadırla uğraşıyoruz.
İkisi aynı boy değil mi zaten?
Aynı aynı.
Olta geldi. Araba.
Evet, daldık ormanın içine doğru. Telefon hiçbir yere çekmiyor. Bugün internetsiz şekilde kalıyoruz. Burada mor gül var. Şimdi birazdan kamp alanına gideceğiz. Çadırı falan kurduk. Zar zor. Bundan sonra ne güzel gün. Çadırı falan kurduk. Ateş yaktık. Yiyecek bir şeyler yapacağız. Şimdi buralara doğru çıkıyoruz şebeke aramaya. Hiçbir yere telefon çekmiyor.
Aha. Çekmiyor. Bu seninki durduk yere şarj alıyor lan, %100 oldu.
Allah Allah. Molotofun içindeki barutu ateşe atıyoruz. Ne kadar sert yapmışlar lan bu bunu. Ha. Hokus pokus. Abrakadabra. Yaktım ortalığı. Evet. Arabanın götünü ağaca yasladık. Çadırı da iki ağacın arasına diktik. Önümüze masayı koyduk. Tehlikeli bölge. Ateşi buraya yaktık. Şimdi uyuyacağız. Uyku tutarsa. <laughs> Evet, sabah oldu. Saat 6. Ateş yaktık. Şimdi yumurta yapacağız. Kahvaltı yapıp çıkacağız direkt.
Üstüne kokuyor ya. Kurbanlık yemiş. Oha, haftanın gibi. Eve gideceğiz zaten, dolaba atarsın. Bu gece de mi burada kalıyoruz?
Köpekler yesin.
İstanbul'a hava kararmadan varalım. Var değil mi öyle bir şansın?
Gideceğimiz 3 tane yer var. Oraya gidelim. O da ağrı.
Vallahi hiç gitmesek de olur.
İkiye de düşebilir para. Bire de düşebilir para.
Cevap.
Düşmeyebilir. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Buranın tehlikeli bölge olması sebebi burada ayı, çakal, kurt her şey varmış. Ondan sıkıntılı bölge. Ondan böyle kendimizi korumaya aldık. Birinci ay da burada. Hadi herkes kendine iyi baksın. Kendinize cici bakın. Allah'a emanet. Görüşürüz. Bay bay.